Merhabalar. üç dört beş yayınlarının logaritmanın bütün sorularını çözmeyi hedefliyorum size. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Test bir ile başlıyoruz. Logaritma iki tabanda dört artı logaritma üç tabanda yirmi yedi işleminin değeri nedir? Hocam logaritmada şöyle bir özellik vardır. Şimdi tabanımız ne? Logaritma iki tabanında iki üzeri iki diye yazsam bir itirazınız olur mu? Olmaz. Artı logaritma üç tabanda üçün neyi? üçün küpü. O zaman ne yapacağım gençler? Şöyle bir şey düşünüyorum. ikiyi başa atıyorum. ikiyi başa atarsam iki çarpı logaritma iki tabanda iki. Artı burada da üçü başa atıyorum. üç çarpı logaritma üç tabanda üç. A tabanda A her zaman neye eşittir logaritmada? A tabanda A bire eşittir. O zaman iki tabanda iki bir olduğu için oran ne geliyor? iki. A tabanda A bir demiştik. üç tabanda üç bir olur. Dolayısıyla bu ifade ne gelir yine? Aynı şekilde burası da üç geliyor. iki artı üçten cevabınız ne olur? beş. Bursa şıkkı. Geldim ikinci soruya. Hocam logaritma üç tabanda x'i bana dört vermiş olduğuna göre x nedir diyor. <clears throat> Buradaki tabandaki üçü ne yapıyorum? altı atıyorum. X eşittir üç üzeri dört. O zaman x ne gelir? üç üzeri dörtten seksen bir gelir. Aradığım cevap ne oluyor? Ceyhan şıkkı olur. Üçüncü sorudayız. Logaritma altı tabanda bir artı logaritma üç tabanda x değeri kaçmış? ikiymiş. Hocam logaritma a tabanda bir biz her zaman ne diyoruz? sıfırdır. O zaman şu ifade ne oluyor? altı tabanda bir değeri ne oluyor? sıfır oluyor. O zaman sıfır artı logaritma üç tabanda x'in kaç olduğunu biliyorum? iki. O zaman sıfır önemsiz oluyor burada. Logaritma üç tabanda x burada kaçmış? ikiymiş. üçü ne yaparız? altı atarız. X eşittir üç üzeri iki. O zaman x buradan kaç oluyor? dokuz. Yani Edirne şıkkı. Geldim dördüncü şıkkı soruya. <clears throat> Logaritma iki tabanında bir bölü sekiz çarpı logaritma üç tabanında yirmi yedi işleminin sonucu kaçtır? Şu ifadeyle oynamak istiyorum biraz. Logaritma iki tabanında sekizi de iki üzeri eksi üç diye yazarsam çarpı logaritma üç tabanda yirmi de yirmi yediyi de üçün küpü diye yazarsam şunlar ne oluyor? Başa atılıyor. Eksi üç çarpı logaritma iki tabanda iki çarpı üç çarpı logaritma üç tabanda üç. A tabanda A bir olduğu için logaritma iki tabanda iki birdir. A tabanda A bir olduğu için logaritma üç tabanda üç birdir. Eksi üç çarpı üç oluyor. O da cevap ne olur? Eksi dokuz Bursa şıkkı olur.
Geldim beşinci soruya. <clears throat> beşinci soruya ne diyor bize? Logaritma iki tabanda logaritma dört tabanda x'in bir olduğunu söylemiş. X kaçtır diyor. Şimdi soldan başlayıp alta atıyorum. iki alta giderse logaritma dört tabanda x eşittir iki üzeri bir olur. Yani logaritma dört tabanda x eşittir iki. Sonra ne yapıyorum? dördü alta atıyorum. X eşittir dördün karesi. X buradan kaç gelir gençler? on altı. O zaman cevap ne oluyor? Denizli. Geldim altıncı soruya. altıncı soru bize diyor ki ifadesinin değeri kaçtır diyor. Logaritma beş tabanda kök beşin ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Logaritma beş tabanda beş üzeri bir bölü iki. bir bölü iki başa atılır. bir bölü iki çarpı logaritma beş tabanda beş. A tabanda A bir olduğu için beş tabanda beş nedir? birdir. O zaman cevap ne oluyor? bir bölü iki. C şıkkı. Yedinci soru. Logaritma beş tabanda beş üzeri yirmi beş üzeri x eşittir on olduğuna göre x kaçtır diyor. Hocam şunu şöyle yazabilir miyim? Logaritma beş tabanda beş üzeri beşin karesi olduğu için üstün üstü çarpılır. iki x olur. iki x başa gelir. iki x çarpı logaritma beş tabanda beş. A tabanda A bir her zaman söylüyoruz. O zaman burası bir olduğu için iki x direkt kaça eşit oluyor? ona. O zaman x buradan kaç olur? beş. Bursa şıkkı. iki üzeri x on olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi diyor? Şimdi ikiyi ne yaparız? alta atarız. O zaman x eşittir logaritma iki tabanında on olur. O da hangi şıkta mevcut? Denizli şıkkında mevcut. Geldim dokuzuncu soruya. Logaritma iki artı logaritma beş ifadesinin değeri nedir? Gençler, log iki derse biz neyi anlayacağız? Yani bu adam bize demiş ki logaritma on tabanda iki. Yani şöyle düşüneceğiz. Karekökte biz ikiyi yazmayız değil mi? Bu da aynı şekilde. Aynı mantık. Yani logaritma on tabanda iki artı logaritma on tabanda beşin sonucunu sormuş bize. Bunu, bunu söyleyebiliriz değil mi? E şimdi logaritmada tabanlar aynıysa üstler ne olur? Çarpılır. Logaritma on tabanda on diyebilir miyim ben? iki çarpı beşten. A tabanda A bir olduğu için sonucumuz ne oluyor? bir. C şıkkı. onuncu soru. Logaritma dört tabanda sekiz çarpı logaritma yirmi yedi tabanda dokuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Gençler şunu yapacağız. Aynı mantık. Logaritma ikinin karesi sekizi de ikinin küpü diye yazsam üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanda iki. A tabanda A bir. O zaman cevap ne geliyor? üç bölü iki çarpı. Şimdi yirmi yediyi de logaritma üçün küpü dokuzu da üçün karesi diye yazacağız değil mi? O zaman iki bölü üç çarpı logaritma üç tabanda üç. A tabanda A her zaman bir olduğu için iki bölü üç yazıyoruz. ikiler sadeleşiyor, üçler sadeleşiyor. Oran ne geliyor? bir. O zaman hangi şıkta mevcut? Denizli şıkkında.
Geldim on birinci soruya. on birinci soruda şu özelliği bileceğiz. Logaritma a tabanda b çarpı logaritma b tabanda c yazdığım zaman b ile şöyle sadeleşiyordu. Ne oluyordu? Logaritma a tabanda c. O zaman şuradaki özelliği kullanarak beşleri sadeleştirsem benden sordu logaritma üç tabanda dokuz değil mi? O zaman logaritma üç tabanda üçün karesi iki başa gelir. iki çarpı logaritma üç tabanda üç. üç tabanda üç bir olduğu için oran ne oluyor? iki. Geldim on ikiye. Logaritma e tabanda bir bölü e küp. Yani ln dediğimiz logaritma e tabandır. Kısacası değil mi? O zaman şöyle diyeceğim. Logaritma e tabanda e üzeri eksi üç. Eksi üç başa gelirse eksi üç çarpı logaritma e tabanda e. E tabanda e bir olduğu için oran ne oluyor? Direkt eksi üç oluyor değil mi? Şimdi bir de neyimiz var? Logaritma e tabanda e karemiz var. E şöyle yapıyoruz gençler. Logaritma e tabanda e üzeri bir bölü iki. bir bölü iki başa gelirse bir bölü iki çarpı logaritma e tabanda e. E tabanda e bir olduğu için oran ne geliyor? bir bölü iki. E hocam eksi üç artı bir bölü iki payda işlesem eksi altı artı birden eksi beş bölü iki olur. Bursa şıkkı aradığımız cevaptır. Geldim on üçüncü soruya. Gençler şunu bileceğiz. Logaritmada tabanlar aynıysa üstler ne olur? Bölünür. O zaman logaritma iki tabanda seksen bölü beş. seksen bölü beş on altı olduğu için logaritma iki tabanda on altı. O zaman şunu diyebilir miyim ben? Logaritma iki tabanda iki üzeri dört. dört başa gelir. dört çarpı logaritma iki tabanda iki. iki tabanda iki birdir. Cevabınız ne olur? dört Ceyhan şıkkı. on dördüncü soruda bize diyor ki logaritma üç üzeri logaritma üç tabanda on altı ifadesinin değeri nedir? Gençler şimdi şu üç ile şu on altının yeri değişirdi özellik olarak. Yani şu a logaritma a üzeri logaritma a tabanda b. Şununla şunun yeri değişirdi. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? on altı üzeri logaritma üç tabanda üç. üç tabanda üç bir olduğu için cevabınız ne oluyor? Direkt on altı Bursa şıkkı. Geldim on beşe. E, fx eşittir logaritma iki tabanda x eksi bir olduğuna göre f iki çarpı f yedi bölü beş ifadesinin değeri nedir? Şimdi öncelikle f ikiyi bulmaya çalışacağım. F iki eşittir logaritma iki tabanda iki eksi bir. iki eksi birden logaritma iki tabanda bir, iki tabanda bir sıfır olduğu için cevap ne geliyor? sıfır. E, f iki sıfır bulduğumuz için çarpma durumundaki iki ifade bir sıfır ise cevap ne geliyor? Direkt sıfır oluyor. O zaman cevabınız nedir? Edirne şıkkıdır. Değil mi? Geldim on altıncı soruya.
Şimdi şunu bileceğiz gençler. Özellik olarak logaritma A tabanda B M ise logaritma B tabanda A da bir bölü M'dir. Her zaman bunu derslerimizde söylüyoruz. O zaman ne olacak gençler? Ben bir bölü logaritma sekiz tabanda iki istiyorsam aslında logaritma iki tabanda sekizi istiyorum değil mi? bir bölü logaritma sekiz tabanda iki eşittir logaritma iki tabanda sekizdir. O zaman şöyle yapacağım. Logaritma iki tabanda ikinin küpü. üçü başa atarsam üç çarpı logaritma iki tabanda iki birdir. Cevabınız ne olur? üç Ceyhan şıkkı.